Nur suresi diyor. Erkeklere zina yok, kadınlara var. Erkekler yaptı mı bu kötü işi zina sayılmıyormuş. Dediğim gibi ona göre bir ayet veya bir delil, hadisi bile kabul ederim. İşte bir de diyor cariyelerinizi zinaya zorlamayın. Dediğim gibi Nur suresi 33'ü bir okuyalım. Nur suresi 33'ü bir okuyalım. Bakalım bu dengesiz ne diyor bu ayetin hakkında. وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذ۪ينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيهِمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ وَالَّذ۪ينَ يَبْتَغُونَ الْكِتَابَ مِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ فَكَاتِبُوهُمْ إِنْ عَلِمْتُمْ فِيهِمْ خَيْرًا وَآتُوهُمْ مِنْ مَالِ اللّٰهِ الَّذ۪ي آتَاكُمْ وَلَا تُكْرِهُوا فَتَيَاتَكُمْ عَلَى الْبِغَاءِ إِنْ أَرَدْنَا تَحَصُّنًا لِتَبْتَغُوا عَرْضَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَنْ يُكْرِههُنَّ فَإِنَّ اللّٰهَ مِنْ بَعْدِ إِكْرَاهِهِنَّ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Ayetin başına dönelim. Şimdi bunu nasıl anlattığına gerçekten veya açıkladığına şaşırıyorum. Bu ayette apaçık şöyle diyor. وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذ۪ينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ. Bu hani gidiyor ya pazardan birisini alıyor, işte ne bileyim ona vermiş 100 dirhem vermiş mesela. Veya 10 dinar vermiş. Dirhem gümüş, dinar da altından, yani dinar daha yüksek. Şu kadar dirheme şu kadar şeye almış, gelmiş mesela diyelim ki o evlenmek istiyor. O da insan. O evlenmek istiyor. Diyor onlara diyor hani o kulluk yapan o şeyinin yanında diyor onlara diyor ki iffetli olun. Eğer evlenemediğiniz zaman, yani çünkü kendisinin de parası yok. İffetli olun. Allah Subhanahu Teala size bir kapı açacaktır. وَالَّذ۪ينَ يَبْتَغُونَ الْكِتَابَ. Adamın birisi geliyor, işte beyim diyor, ben seninle şunu yazışmak istiyorum. Ben kendi paramı, yani bana ödediğin, beni alırken bana ödediğin paranı sana eda ederim, sana geri veririm.
Sen de beni onun karşılığında serbest bırakırsın. Değil mi? Hı. Güzel. Veya geliyor diyor, beyim benim bana ne kadar para biçiyorsun? Diyor ki mesela atıyorum yani bunlar hepsi bir misaldir. 50 dirhem şey ediyorum. Tamam. O 50 dirhemi çalışarak birisi ona vererek şey ederek bulursa getirip verirse fekatibuhum diyor. وَالَّذ۪ينَ يَبْتَغُونَ الْكِتَابَ مِمَّا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ فَكَاتِبُوهُمْ اِنْ عَلِمْتُمْ ف۪يهُمْ خَيْرًا وَأْتُوهُمْ مِنْ مَالِ اللّٰهِ الَّذ۪ي آتَاكُمْ وَلَا تُكْرِهُوا فَتَيَاتُكُمْ. Orası başka bir konu. Galiba orasını Yakup Deniz şey ediyor. Erkekler veya kadınlar gelip diyor beni şu kadar aldın, şu kadar mı vereyim sana, beni serbest bırakırsın. Onu diyor yazın. Fekatibihum. Yazın diyor. Ondan sonra mesela ikinci bir seçenek diyor ki ben sana şu kadar para verirsem ben seni serbest bırakırım. Tamam diyor. Hani ona kölelik yapıyor ya, onun evinde hizmet ediyor ya. Onu diyor yazın. Bir de bakın Allah Subhanahu Teala burada ne güzel bir şey söylüyor. Fekatibuhum in alimtum fihum hayran ve'tuhum min malillahi'llezî âtâkum. Onlarla diyor yazışın, getirdi sana 50 dirhemi, 10 dinarı, 100 dinarı, ne bileyim 1000 dirhemi getirdi sana verdi mi? He. O hayatına başlayacak, serbest oldu ya. He. O hayatına başlarken onun parası yok. O parasıyla kendini senden ezat etti. Azat etti senden kendisi. Siz onlara bir miktar size verilen Allah yani tarafından çalışıp da para kazandı. O paradan bir miktar verin hayatına başlasın diye. Budur İslam işte. Yani sana para veriyor. İnsanın yanında çalışan kölesi veya işte şeyi para veriyor. Erkek olsun kız olsun fark etmiyor. Parasını veriyor ve o serbest bıraktı ya onu. Yani o kendi üzerine düşen parayı ödedi ya, serbest bıraktı ya. Parası yok. Bu gidecek, yiyecek, bir yerde kalacak şey yok. Ne yapacak diyor. Bir de ona bir miktar çıkarıp para verin. Hayatına başlarken hani ona şey olsun. Şimdi sonrasına geliyoruz. وَلَا تُكْرِهُوا فَتَيَاتَكُمْ عَلَى الْبِغَاءِ اِنْ أَرَدْنَا تَحَصُّنًا لِتَبْتَغُوا عَرْضَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَنْ يُكْرِهِنَّ فَإِنَّ اللّٰهَ مِنْ بَعْدِ اِكْرَاهُنَّ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Şimdi burada yani Bu ayetin açıklamasını şöyle söyleyeyim. Diyelim ki birisi aldı bir hani çocuklar kölelik şeyinde aldı bir çocuk 9 yaşında, 10 yaşında, 13 yaşında aldı ve o geldi evlenme çağına 18, 20, 17 işte evlenme çağına geldi. Orada yani kansız insan çok var. Yani bir bakın şeye baksanız yetiyor. Yakup Deniz'e baksanız yetiyor zaten. Kansız insan çok. O ona temah eder. Namusuna, şerefine zaten diyor nasıl olsa benim hani şeyim. Bu eskiden vardı. Öyle yapanlar da vardı ve onlar cezalandırıldı. Ve İslam buna yani kesinlikle izin vermiyor. Bu bir. İkincisi. Hani diyor ya şeydir, kadınları affediyor. Sanki kadın günah işlemiş gibi. Beyinsiz, insan beyinsiz oldu mu onu ona yani anlatmak biraz zor olur. Ben bunu başka videolarda da söylemişim. Bu adam gerçekten papagan gibi hep tekrarlıyor. Aynı papağan gibi. Buna böyle demezler. Bunun şeyi budur. Şimdi erkek affedersiniz o pis işi yaptı mı o şeyine? Onda çalışan kadına veya genç kıza yaptı mı? He. Normalde Allah Subhanahu Teala'nın katında zina yapan nedir? İkisi de suçludur. Erkek veya kadın değil. Erkek kadın da suçludur. Biz şimdi zinadan bir tek yani lüvatadan veya şeyden eşcinsellikten bahsetmiyoruz. Onu diyor zorlayan adam o. Yani bütün suçu o üstlenir. Kadına da diyor zaten yani Allah Subhanahu Teala biliyor ki zorla işte korkutarak işte ne bileyim şey ederek o işi yaptırmış zorla. Kadının ne suçu var? İşte ilahi adalet budur. Yani kadının ne suçu var? O yüzden diyor. Ama sen ne diyorsun? Bu geri zekalı diyor ki bak bak diyor. Kadını affediyor. Sanki bir cürme. Kadın zaten işlememiş. Zaten Allah Subhanahu Teala kadına veya o kıza veya o genç kıza tatmin ediyor. Senin günahın yok diyor. Yani bunu böyle anlatmak var. Bir de bak bak diyor. Kadını diyor. Onu affediyor. Yani sanki erkeğin zaten cezası var. Ama insan yani gerçekten beyinde üzüllü oldu mu böyle Yakup Deniz, işte Celal Şengör olsun, işte ne bileyim bu Aziz Nesin olsun, böyle insanlar düşüncede üzürlü oldular mı ortaya çıkan ancak bunlar çıkar.